Merhabalar, tekrardan kanalıma yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu kanalda bolca kahve içiyoruz ve Türkiye'deki işletmeler için DijitalDönüşüm, YapayZeka ile dijital dönüşümü konuşuyoruz. Şöyle bir yudum alayım. Bugün ne konuşacağız? Bugün chatbotları konuşacağız. Aslında birçok insanın kötü deneyim yaşadığı, bu sebepten ötürü bir sürü ön yargısı olduğu chatbotlara, YapayZeka ile ne gibi bir aşamaya geldiği ve müşteri deneyimini nasıl değiştirebileceğini, evriltebileceğini konuşacağız. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet ve konumuza başlayalım. Bugün ilk başta chatbotlar nedir? Bunu konuşalım. Chatbotlar aslında birçok kanalda, birçok noktada işte web sitesinde denk geldiğiniz, aslında ilk versiyonlarının son derece sinir bozucu olduğu ve hiçbir şekilde sizi doğru şekilde yönlendiremediği ve bunun nihayetinde artık bir insanla konuşmak istiyorum diye yalvardığınız <laughs> ve bu şeyin nihayetinde sizi çileden çıkaran sitelere, web sitelerine entegre çalışan yapılar. Peki ben bunları daha çok ilk dönem chatbotlar, ilk versiyonları olarak anlamlandırıyorum, tanımlıyorum. Bunun nihayetinde artık yapay zekadaki özellikle üretken yapay zekadaki değişimlerin nihayetinde aslında chatbotlarda yeni bir hale evrildi. Bu hal ise daha çok daha doğal bir şekilde müşterilerle ilişki kurabilen, iletişim kurabilen ve bunun nihayetinde müşterilerle daha net bir şekilde iletişim kurabilen bir hale dönüştüler. Peki bu dönüşüm ne gibi avantajları var? Ne gibi faydaları var? İlk başta sizin işletmeniz için hani önemli olan noktalardan birisi sizin yaptığınız yatırımların gerçek manada karşılığını almanız. Nereye yaptığınız yatırımı? Özellikle online alanda. İşte web sitenizi kurdunuz, bir e-ticaret web sitenizi kurdunuz. Bununla alakalı bütün ürünleri tam olarak yerleştirdiniz. Her şey yerli yerinde, çok güzel bir tasarımı oldu. Bununla alakalı bir ajansla beraber çalıştınız. Bunun nihayetinde sosyal medya platformlarında Instagram olsun, diğer platformlar olsun. Burada düzenli postlar paylaşıyorsunuz. Yine burada bir ajansla çalışıyorsunuz ve artık takipçi sayınız artmaya ve müşteriler artık size ürünlerinizle alakalı sorular sormaya başladı. Ve bu aslında en temel şeyiniz, en temel hedefiniz bu oluşturduğunuz huni içerisinde sosyal medya kanallarıyla gelen müşterilerin web sitesinde nihai olarak sizden alışveriş yapmaları. Bunu sadece B2C olarak düşünmeyin veya bir B2B çalışan, proje bazlı çalışan bir firma olabilirsiniz. Ve bunun nihayetinde bu firmada web siteniz var ve sosyal medyada gayet aktifsiniz. Sonuç olarak işin nihayetinde satış dediğimiz mesele insana yapılan her zaman P2P, people to people olarak adlandırılır. Ve bunun nihayetinde aslında o sunduğunuz hizmetin, o müşteri deneyiminin En baştan sizinle, sizin markanızla, sizin isminizle müşterinin temas ettiği andan itibaren son andaki satışa kadar, satışın, sözleşmenin imzalandığı, satışın gerçekleştiği, ödemenin gerçekleştiği an ve sonrası içinde dahil olmak üzere bütün bu süreç bir müşteri deneyim sürecidir. Ve bu müşteri deneyim süreci sadece satış sonrası için değil, satış öncesinde dediğim gibi daha ilk temas edildiği, müşterinin ilk temas edildiği andan itibaren gerçekleşecek bir süreçtir. Aslında kafanızda bunu şu şekilde de şekillendirebilirsiniz. Gerçekten sizin bugün web siteniz, Instagram hesabınız, WhatsApp Business'da gelen sorular aslında hepsi sizin fiziksel mağazanızı ziyaret eden, firmanızı, fabrikanızı ziyaret eden bir müşteri. Ve siz bu müşteriye geldiği andan itibaren ilgilenmezseniz, doğru şekilde yönlendirmezseniz bu müşteri gelir, bakar ve çıkar. Bu sitenize 3 kişi gelse de aynı şey, 1000 kişi gelse de aynı şey. Ve burada firmalar aslında bunu daha çok daha geleneksel yöntemlerle çözmeye çalışıyor. Bununla ilgilenen, sosyal medyayla ilgilenen insanlar işe alıyorlar. Ve bu insanlar tabii ki de insan olduğu için, belli bir saat aralarında çalışabildiği için, belli bir saat aralığında verimli olabildiği için sadece belli saatler arası gelen sorulara cevap veriyorlar. Fakat artık zamanımız o kadar değişti ki bunun da çok fazla örneğini veririm. Web sitenin 3 saniye değil de 4 saniyede yüklenmesi dahi bir müşterinin satın alma kararını verme içerisinde, o satın alma karar süreci içerisinde çok etkili olabiliyor. Aynı şekilde müşterinin aklında oluşabilecek soruların cevaplanması da aynı şekilde çok önemli. Burada saatin kaç olduğunun bir önemi yok. Gecenin 3'ünde de aynı, 4'ünde de aynı, 5'inde de aynı, 6'sında da aynı, öğle 3'te de aynı. Ve burada sizin gerçek manada ya 3-4 kişi işe alıp 7/24 vardiyayla çalıştırmanız lazım ki bu gerçekten çok maliyetli bir süreç. Sadece asgari ücret verdiğinizi düşünürsek ki asgari ücretle çalışacak insan da sayısı da giderek azaldı. Bu ayrı bir maliyet oluşturuyor ve aynı zamanda bu insanların işte SGK'sıdır, hastalığıdır, işte ne bileyim insanların ruh halleri değişimine göre de aslında müşteriye verdiğiniz hizmet çalkantılı ve stabil bir şekilde sürmeyebiliyor. İşte bu noktada aslında yapay zekaya sizin verilerinizi, şirketinizin işte ne zaman açıldığı, ne zaman kapandığı, hangi ürünlerinizin olduğu, ne gibi kampanyalarınızın olduğu öğretildiği takdirde bu chatbot aslında bütün bu sorulara 7/24 aynı şekilde hastalanmadan, su ihtiyacı olmadan, herhangi bir yere ihtiyacı olmadan 100 kişi de olsa, 1000 kişi de olsa cevap verebilir bir durumda oluyor.
Ve bu size gelen mağazanızı online, sanal mağazanızı ziyaret eden müşterilere sunduğunuz hizmet kalitesinin artırılmasına sebep oluyor. Artırılmasını sağlıyor. Bu süreçte aslında en önemli olan noktalardan biri tabii ki de her chatbot işte tasarımı bu konuda doğru mu? Burada chatbot'un nasıl yapıldığı, nasıl tasarlandığı da çok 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 önemli hale geliyor. Yani işte chatbot sunuyoruz. Chatbot var, siteye entegre edildi ama fakat chatbot'un o yönlendirici chatbot mu? Yoksa verilecek sorulara verdiği cevaplar nasıl? Orada bir satış mentalitesiyle bu chatbotlar inşa edilmeli. O yüzden kimin inşa ettiği, nasıl inşa ettiği de çok önem arz ediyor. Sadece size nasıl yardımcı olabilirim deyip geniş bir perspektiften meseleye, müşteriye yaklaşıp müşteriyi analiz edemeden, müşterinin istek ve taleplerini doğru şekilde analiz edip buna göre sonuçlar çıkarmadan çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Peki chatbot ne yapar? Chatbot her şeyi yapar mı? Her soruya, her talebe cevap verebilir mi? Tabii ki de hayır. Yani burada bunu anlatırken burada bahsettiğim şey artık her şey yapılacak, insana hiç gerek yok. Kesinlikle değil. Ama birçok noktada en temel soruları cevap verip cevap veremediği yerde ise müşterinin en azından temel memnuniyetini sağlayıp bunun nihayetinde bilgilerini toplayıp sizin satış elemanlarınızı, satış ekibinize iletebilir. Bu bilgileri iletebilir ve bunun nihayetinde satış ekibinizde müşterinin nereleri ziyaret ettiği, ne gibi sorular sorduğu, ne tür ürünlerle ilgilendiği, ne tür projelerle, şeylerle ilgilendiği bilgilerini aldıktan sonra belli bir ön bilgiyle müşteriye yaklaşmanızı sağlar. Ki zaten müşterinin ne istediğini bildikten sonra o satışı kapatmak da çok daha kolay oluyor. İşte bu noktada chatbotlar ciddi manada hem satış sonrası hizmetlerinde hem satış öncesi satış süreci içerisinde iyi tasarlandığı takdirde size çok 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 büyük faydalar sağlar. Burada dediğim gibi burada chatbot'un tasarlanması, tasarımı gerçek manada çok önemli. Burada sizin müşteri hedef kitlenizin analiz edilmesi, işte sizin mevcut tecrübelerinizden yararlanılması ve buna göre şekillendirilmesi, buna göre sürecin tasarlanması çok büyük önem arz ediyor. Zaten burada bizim de özellikle MobilyaKılavuzu özelinde başlattığımız süreçte böyle bir şey. Yani biz şu an mobilya sektörü özelinde sunduğumuz hizmetlerde aslında böyle biz herkese her işi yapıyoruz değil, sadece mobilya sektörü üzerinde buradan aldığımız, diğer firmalardan aldığımız tecrübelerle sizlere bu alanda bir web chatbot tasarımı sunuyoruz. Bunun yanında özellikle ihracat yapan firmalar içerisinde, ihracat çok tatlı bir kelime, her firmanın aslında yapmak istediği fakat nasıl yapılacağını, nasıl edeceği konusunda çok bir bilgisi olmayan veya mevcut yaptığı ihracatları düzenli, sürekli hale getiremediği bir süreç de mevcut. Aslında bu süreç içerisinde chatbotların sadece tek bir dile bağlı olmaması, yapay zekalı chatbotların tek bir dile bağlı olmaması çok büyük diğer büyük avantajı sağlıyor. Yani herhangi bir dilde size gelen müşterinin sorduğu soruları Almanca, İngilizce, Fransızca, Arapça her dilde cevaplayabiliyor oluyor. Aslında yapay zekanın size sağladığı en büyük avantajlardan biri de bu noktada böyle oluyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Ya bir chatbot kurmaya karar verdiniz. Aslında bu sürecin sağlıklı bir süreç nasıl işler? Sağlıklı bir sürecin işlemesi için ilk başta mevcut verilerinizin ve işte web sitenizin güzel bir şekilde tasarlanmış olması. Tasarlanmadıysa öncelikle o tasarlanma, web sitesi tasarlanma sürecinin gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve bu gerçekleştirme sürecinde mevcut şirketinizin, işletmenizin bilgileri, işte eğer işte MobilyaKılavuzu çalışıyorsanız, bizle çalışıyorsanız, işte biz sizin bütün bu bilgilerinizi alıyoruz. Ve bu aldığımız bilgiler nihayetinde bu bilgileri yapay zekaya öğretiyor. Bunun nihayetinde yapay zekaya hedef müşteri kitlenize göre bir sizin de marka sesinize uygun olarak, marka imajınıza uygun olarak bir tonda müşteriyle hangi şekillerde iletişime geçeceği, ne gibi sunumlar yapacağı, ne gibi konularda yardımcı olacağı, ne şekilde olacağı konusunda eğitip bununla alakalı bilgileri öğretiyoruz. Bunun nihayetinde ilk başta testler yapıldıktan sonra, sizinle beraber üzerinden belli testler yapıldıktan sonra bu verilerin toplanma ve size aktarılma süreciyle alakalı kurumlar gerçekleştiriliyor. Burada özellikle işte yapay zekanın işte API bağlantısı, arka planda bağlantısı aracılığıyla yapılan konuşmalar, alınan datalar, veriler size işte mail olarak veya istediğiniz herhangi bir şey, Google Spreadsheet'te Excel dosyası halinde istiyorsanız, CSV dosyası halinde istiyorsanız bu şekilde de olmak üzere size hazırlanıp düzenli olarak rapor olarak sunuluyor. Ve bu sadece sizin web siteniz için değil, aynı zamanda işte WhatsApp'ta, WhatsApp Business'ta gelen soruları da cevaplayabiliyor. Bunu buraya da entegre edilebiliyor. Instagram'a da entegre ediliyor. Instagram DM'de de entegre edebiliyor. Hatta belli noktalarda Instagram'daki sizin gelen yorumlara da cevap verebiliyor. Ve bu şekilde aslında bütün alanlarda çok büyük bir ekip bulundurmanıza gerek kalmadan çok küçük bir firmasınız. 3 kişisiniz, 5 kişisiniz operasyon, 8 kişisiniz, 10 kişisiniz.
bu operasyonları sağlıklı bir şekilde yürütüp aslında çok daha büyük bir marka imajını oluşturabiliyorsunuz. Aslında çok büyük firmaların elinde olan imkanlara çok basit bir şekilde çok ve uygun fiyatlara sahip olabiliyorsunuz. Chatbot'un bütün bu kurulum süreci dediğim gibi en başından sizden alınan verilerden işte sürecin test sürecine ve bu test sürecinin nihayetinde oluşturulacak chatbot flow'ları, akışlarıyla beraber kullanıma sunuluyor. Bunun nihayetinde sitelerinizde dediğim gibi dediğim platformlara, istediğiniz aslında her platform, Telegram kullanıyorsunuz, Telegram'a da entegre edilerek artık sizin de bir müşteri destek ordunuz, satış ordunuz oluşuyor. 1000 kişiye de hizmet verebiliyor. Dediğim gibi 10.000 kişiye de hizmet verebiliyor. Peki bu süreçler gelecekte nasıl olacak? Bu gelecekte artık çok daha dediğim gibi çok daha insani bir şekilde iletişim kurabildiği için, ilk versiyonları gibi olmadığı için, işte belli ünlü markaların web sitelerinde bulunan hiçbir şekilde faydası olmayan, fayda <laughs> sağlamayan chatbotlar gibi olmadığından ötürü artık siz müşterilerinizle çok daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurabiliyor. Aslında bu alanda web sitenize, çeşitli platformlarına yaptığınız yatırımların karşılığını daha çok bir şekilde alabiliyorsunuz. Çünkü çoğu firma pazarlama anlamında bir sürü faaliyet yapıyor ama aslında burada kaybettiği, o kaybedilen o aradaki müşteri kitlesinde de daha fazla insanı alışveriş yapmaya yönlendirebiliyor. Sizle iş yapmaya yönlendirebiliyorsunuz. Şimdi bu kadar. Bir sorunuz olursa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan, LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Hatta orada danışmanlık toplantısı alakalı linkim de mevcut. Oradan kendinize uygun bir gün seçebilir ve benimle bu konuda ücretsiz bir şekilde yüz yüze de görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.